Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gün geçtikçe takipçilerimiz artıyor, çok seviniyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda size anlatacağım şey mozaikten çerçeve yapımı. Ben bu çerçeveye başladım daha önce. Şu anda bitirmek üzereyim. Ama hani bitirmeden önce nasıl yapıldığını bir anlatmak istedim. Önce gerekli olan şey tabii ki bir satıh. Böyle bir satıh bulabilirseniz bunun üzerine yapabilirsiniz. Ama eğer yoksa normal aynacıdan bir ayna kestirip üzerine, kenarlarına, istediğiniz yerlerine mozaik camlarımızı yapıştırabiliriz. Benim burada kullandığım mozaik camlar opak cam dediğimiz, böyle arkası görünmeyen ve bazıları da arkası görünen şu şekilde cam parçaları. Bunları bu kalemle kesiyorum. Yani bu kalemle çiziyorum tabii, bu kalemle kesemiyorum. Bu kalemle çiziyorum. Sonra çizdiğim yerlerden bu makasımla zakzak dediğimiz ve istediğimiz şekilde kırabildiğimiz bu makasımla kesiyorum. Bunu da arada sırada bana yardımcı olacağı yerlerde kullanıyorum cımbız, ama çok da fazla kullanmıyorum. Şimdi diğer açıya geçelim. Bunu nasıl yaptığımızı daha güzel açıklayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada görüyoruz. Çok daha düzgün görünüyor bu açıdan. Siz de çok daha iyi görüyorsunuz. Şimdi burada ben bu köşeyi tamamlamışım. Buraya gelmişim. Şurada biraz boşluklar var. Burayı yapabilirim. Bir de şurada bir boşluk kalmış. Burayı yapabilirim. Şimdi ben size göstermiş olmak açısından buradaki boşluğa nasıl bir taş keseceğimi hem de çizerek göstermek istiyorum. Oraya mavinin yakışacağını düşünüyorum. Hani mavi şu şekilde. Bakın taşı şimdi olduğu şekliyle buraya koyuyorum. Ve kesmem gereken yeri çiziyorum. Bu şekilde çiziyorum. Ve buradan kesiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Evet, hemen hemen yakın. Yalnız buradan tekrar çizmem gerekiyor. Çünkü koyduğumuzda burada bir potluk yapıyor. Şuradan biraz daha almam gerekecek. O yüzden buradan da şöyle bir çizim yapıyorum. Bunu da keselim. Biraz da yemek tarifi verir gibi hissediyorum kendimi. Yemek programları izlemekten dolayı olsa gerek. Devamlı yemek programı izlediğim için.
Yani çok sevdiğimden değil ama diğerleri biraz kafamı karıştırıyor. Yemek programları hiç olmazsa orada televizyon çalışırken konsantre olmama daha çok yardım ediyor. Yani biraz saçma oldu sanırım. Neyse artık. Evet. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oluyor. Eğer hala oturmadıysa burada biraz daha almamız gereken bir yer var. Bakalım şuradan biraz alırsak. Sanırım şimdi oturacak. Evet. Evet arkadaşlar, bakın buraya göre bir taş kesmiş oldum. Şimdi bunu da hemen yapıştıralım. Neyle yapıştırıyorduk? Bizim bir yapışkanımız vardı. Evet, burada bir yapışkanımız var. Bu beyaz bir silikon. Normalde şeffaf silikon da kullanıyorum ama bu beyaz silikon hemen elimin önündeydi ve aldım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Siz de ölçerek, biçerek boşlukları tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu boşlukları tamamlayacağım. Sonra da istersem derz yapabilirim ama derssiz de duvara koyduğumda çok güzel bir görüntü oldu. Bunun için ayna kestirebilirsiniz ya da bir fotoğrafınızı koyabilirsiniz. Arkasına da çerçevecilerden şurasına asma aparatı yaptırabilirsiniz. Tabii normal bir MDF'yi yaptığınızı düşünüyorum ben şu anda. Onu da mesela burasını çerçeve için yaptınız. Arkasına çerçeveciden bir aparat taktığınız zaman duvara asılma moduna geçecektir. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da videonun başında da söylemiştim, çok sevinirim. Eğer siz de bu anlattığım şekilde mozaiklerden yaparsanız bana mail adresime goksenpar@gmail.com ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Yaptıklarınızın resmini gönderirseniz çok mutlu olurum. Belki buradan da paylaşırız. Hani izleyenlerimiz de bunları yapmışlar diye buradan da paylaşabiliriz. Oldu, görüşmek üzere diyoruz. Tekrar güzel bir günde görüşmek üzere. Aynı zamanda yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu, güzel, sağlıklı, neşeli bir yeni yıl diliyorum herkese. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.